Pes etmeyin, çalışmaya devam edin. Olmayacaksa size bir sürü şey öğretiyor zaten. Hoş bulduk. Ben Ebru Yıldırım, İngilizce mütercim tercümanlık mezunuyum Marmara Üniversitesi'nden. Ee, iki tane yüksek lisans yaptım. Birisi işletme alanında, diğeri de insan kaynakları alanında. Ee, global ve Türkiye'deki kurumsal şirketlerle çalıştım insan kaynakları departmanında. Yaklaşık iki buçuk yıldır da kendi çeviri şirketimi yürütüyorum. Parlanış Çeviri Atölyesi. Bunun ardından da şu anda Ollang'in kurucusuyum. Ollang, şirketlerin ve bireylerin e, çeviri hizmetlerini alabilecekleri online bir çevirmen platformu aslında. Bir pazar yeri modeliyle işliyoruz. Web tabanlı, şu anda aplikasyonumuz yok. Bireyler girerek e, hangi dilden hangi dile çeviri yapmak istediklerini seçerek kendi çevirmenlerine ulaşabiliyorlar ve birim fiyatlarını da görebiliyorlar. Çevirmenler ise kendi birim fiyatlarını kendileri belirliyorlar ve müşterilerine teklif vererek e, tarihi, işte bu dili nasıl olacak, uzmanlık alanı ne olacak gibi konularda müşterilere danışmanlık vererek çeviri projelerini teslim edebildikleri online bir platform. Genel olarak bir bahsedeyim aslında. Şu an beş yüzden fazla çevirmenimiz var. İngilizce, Almanca, Fransızca, Arapça, Rusça gibi yaygın dillerin yanı sıra aslında Ermenice, Yunanca gibi daha niş bulunan dillerde de hizmet vermeye başladık şu anda. Çevirmenlik mezunu olduğum için ben yaklaşık on yıldır çeviri endüstrisinin tam içerisindeyim ve çeviri çok sıkıntılı bir alan. Hala da öyle, hala çok sıkıntılı. Çünkü kaliteli çeviri nedir, doğru çeviri nedir çok tartışılan konular. Son zamanlarda da günümüzde Google Translate, Yandex Çeviri ya da Amazon Çeviri gibi e, yapay zekalı çeviri hizmetlerinin ya da çeviri platformlarının gelmesiyle birlikte daha önemli bir hale gelmeye başladı. Biz aslında böyle yaratıcı çeviri nasıl olmalı, yaratıcı çeviri nasıl yapılır, bir çeviri yaparken nelere dikkat etmeliyiz gibi sorunlardan yola çıktık. Benim zaten bir çeviri şirketim vardı. Bunu neden bir platforma dönüştürmeyelim mantığıyla ortaya çıktı. Daha sonra İstanbul Teknik Üniversitesi Kuluçka Merkezi'ne başvurduk. İTÜ Çekirdek mezunuyuz aynı zamanda. İTÜ Çekirdek'ten sonra da artık yavaş yavaş platformu daha yaygınlaştırmaya çalışıyoruz. Karşılaştığımız zorluklardan en büyüğü, ben yazılımcı değilim ve yaz-, doğru yazılımcıyı bulmak benim için gerçekten çok önemliydi. Ben bu projeyi üç kere sıfırdan yazdırdım. Ee, ikincisi insanların güvenini kazanmak. Çünkü çeviri dediğimizde insanların önemli gizli belgeleri oluyor ve kurumsal şirketler gözünden baktığımızda işte her zaman o dosyayı sisteme yüklemek istemiyorlar. Onun için belirli encryption'lar kullanmamız gerekiyor ve bunu çok iyi bir şekilde anlatmamız gerekiyordu. Ee, üçüncüsü de doğru kitleye ulaşabilmek. Çünkü e, herkes sizin platformunuzu kullanacak diye bir kaide yok. Ve burada insanları gerçekten o platformu kullanmaya ikna etmek ve buradan en iyi hizmeti alabileceklerini garanti etmek de bizim için bir zorluktu. Danimarka konsolosluğunu direkt Danimarka ayağında yürütüyoruz aslında. Direkt Danimarka'ya fatura kesiyoruz. Ve e, burada işte e, sözlü çeviri için Arapça, e, Türkçe, Kürtçe gibi dillerde onlara hizmet sağlıyoruz. Bunun yanı sıra Red Bull'la çalışıyoruz, AstraZeneca ile çalışıyoruz, Adesso ile çalışıyoruz, S A P ile, e, PepsiCo ile, e, bunun yanı sıra e, Marriott International'a direkt Amerika'ya fatura kesiyoruz.
Edition otelleriyle gibi gibi kurumsal şirketlerle e, işbirliğimizi devam ettiriyoruz. Bu da bu kadar firmanın aslında bize güvendiğinin ve bizi kullandığının en büyük kanıtı diye düşünüyorum. Ollang'in belki şeyinden, kısaca hikayesinden bahsedeyim. Neden Ollang? All Languages'tan geliyor aslında ve bizim logomuz uzaylı logosu gibi. Çünkü biz Ollang platformuna tüm dillerin buluşulabildiği, tüm dillerin bulunabildiği bir platform olarak kurmayı hayal ettik. Örnek veriyorum, bir tercüman İbranice'den Farsça'ya çeviri yapıyorsa, ki bu iki dil arasında çevirmen bulmak çok zordur, Türkiye'den birisi İbranice'den Farsça'ya tercüme hizmeti alabilsin istiyoruz. Ve bunu yaparken de aslında bireylerin kendi hizmet verdikleri e, dilleri sisteme direkt kaydetmelerini istiyoruz. E, hedefimiz de yani çok bilinmemiş diller de var. İşte Osmanlıca vesaire dillerini, Afrikaca vesaire dillerine de hizmet veriyoruz. E, bu platformu daha da geliştirmek ve birazcık orada aslında komik bir tema oluşturmak istedik. İşte alien language if necessary, hani gerekirse uzaylı dili de konuşabiliriz vesaire gibi. Elon Musk'ın hani girişim dünyasındaki önemini ve konumunu hepimiz çok iyi biliyoruz. O ben hep uzaya gideceğim diye, işte Mars'a gideceğim, oraya gideceğim diye şeyler yapıyor. Sen oraya gittiğinde hangi dili konuşacaksın? Biz bulacağız tercümanını tarzını hareket etmek istiyoruz. Google Launchpad e, girişimiz. WeConnect üyesiyiz. WeConnect Amerika'da kadın girişimcileri destekleyen bir platform ve bu sayede çok fazla e, dünyada kuruma erişebildiğimiz Google, Microsoft, işte S A P, H P gibi kurumlara erişebildiğimiz bir platform. O da bizim için önemli. Orada da ödül almıştık yine iki bin on yedi yılında. E, Gelecek Vadeden Kadın Girişimci Ödülünü almıştık. Ee, onun yanı sıra iki bin on yedi yılında Google Launchpad'in Türkiye'de ilk defa gerçekleştirdiği e, programına bir hafta boyunca eğitim görmüştük. Bence o da önemli. İTÜ Çekirdek girişimiz, onu zaten söylemiştim. Yine Arya Women, Kagider gibi kurumlar tarafından da destekleniyoruz. Ollang Social olarak Instagram, LinkedIn, e, Facebook ve Twitter'da aktif olarak paylaşım yapıyoruz. Takip ederseniz çok seviniriz.